Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Bugün günlerden cumartesi mi?
Cumartesi.
Sen de hoş geldin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Evimizi, barkımızı toparladık arkadaşlar. Köye doğru Rahime'yle geldik. Annemin babama bayağıdır gelmiyordum. Arda'yı İzmir'e gönderdim. Çocuğum tatil yapacak. Ondan sonra Murat da çalışıyor. Biz de Rahime ile evde sıkıldık arkadaşlar. Hadi bir köy turu yapalım dedik. Geldik, o da düğün varmış. Annem düğündeymişmiş. Hep beraber öyle 5-10 dakika baktık, durmadık da akşam bakarız diye. Çıktık geldik.
Sıcak ya. Hem sıcak hem de bugün hava bu. Yağmur sıcağı var gibi.
İptal. Hı.
Telefon geldi arkadaşlar. Leyla Gül aramış. Leyla'nın hava.
Bizim kızlar.
Boya yapıyor diye. Ben de karnım aç, ben karnımı doyuracağım dedim.
Arkadaşlar babamın canı saç böreği istedi. Akşam da düğüne gidecek. Şimdi üstümüz is kokmasın dedik. Biz zaten akşama geri gideceğiz. İnşallah onu bütün gün geldiğimizde böyle hani birkaç gün yattığımızda yaparız hep beraber. Yine mi sucuk yapıyorsunuz demeyin. Biz sucuğu seviyoruz. Yoksa bunlara kalsa, babama kalsa börek yapacaktı ama annem de hadi dedi, biz istemedik arkadaşlar. Vallahi.
Bana bakma, ben bunlar olmazsa bana salata yapsalar ben yine yiyeyim salata.
Biz her şeyi yeriz canlarım. Sucuk da gerçekten her şeyden tatlı gidiyor. Bu çok geldi baba, bunu yapmayın. Bayağı var çünkü yumurta da kıracağım içine.
Ben diyeceğim de şimdi.
He, çok geldi. Rahim zaten fazla yemez. Ekmeğimizi aldık geldik. İçeceğimizi aldık.
Rahmi perzi şey yapıyorum ne rejim.
Yapıyor, ekmek yemiyor hiç. Ama bu yenilecek, az bir şey de olsa yiyecek. Şimdi bunu kuru kuru öyle çıkla çıkla yemez. Şunu ben geri dolaba poşete koyayım arkadaşlar. Dolaba atayım.
Ben de bugün tıraş olmaya gittim arkadaşlar.
Saatler olsun, yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Beni tıraş oldum kimse demiyor bana saatler olsun diye.
Ben dedim bak.
Ama ben dedikten sonra dedim.
Ama unuttum. Ben düğündeydik, yeni geldik. Unuttum. Sen deyince aklıma geldi.
Ben saç fazla büyüdüğünü sevmiyorum.
Saatler olsun dedim.
Bir de şu pavillerimin orası iyi olmuyor. Sevmiyorum saç.
Bayağı geç oldum baba. Sıra mı vardı?
He.
Biz daha Aksaray'dayken babam tıraşa gidiyorum dedi.
Orada bekledim bayağı uykum geldi.
He, biz Aksaray'dan köye geldik. Babam daha tıraş olmamış yani. Biz geldikten sonra beraber geldik tam.
Orada Hamdi vardı. Oradan iki tane, üç tane, üç dört tane çocuk vardı böyle deli halinde. İki tanesi küçük, Yüksel gibi.
Şöyle az bir şey yağ döktüm. Yağsına batırırız. Güzel oluyor.
Onun kaynı kendi derken
Onlar hep sıraya girdiler değil mi?
he,
Az bir şey de burada domates biber öldürmesi var. Babamlar sabah yapmış. Onu da ısıtırım.
o da güzel olmuşmuş sabahına da.
He, onu da ısıtırım, yeriz.
Onu sonra isteyen.
He? Isınsın, kapağını açmayacağım.
He.
Şu elimi şeydim. Sizler ne yaptınız?
Vallahi biz de uğraşıyoruz işte malla mela inekle.
Koşturmaca.
He. Babanın bak.
Babam bugün şey yapacak herhalde. Tarla işini.
Bahçe. Bahçenin.
Tarla dedin ya. Taş toplanacak dedin ya.
Yeter.
Taş mı dedim, bir şey dedin.
Ha bu. Şimdi adam bulacağım ya.
Ha. E sen ona nasıl eğilip kalkacaksın Esra?
Ya Hamza var ya, bir tane daha bulma adam diyor.
Ha, hep beraber yapacaksınız.
Beraber gidelim. Büyüklerini halatına çekeceğiz.
Ha.
Ufakları da balyozdan kıracak, kasaya atacak, tamperine dökecek.
Ha. Ekmeği hazır olacak yani tarla. Hava alacak.
Ondan sonra ikileyecek.
Ha. Ben anlamam tarla işinden.
Ondan sonra ekecek. Ekeceğimiz zamana tapanlayacak.
Ha, ekmeği devam yani.
Ha.
Ha, inek de kaldı.
Olunca inekleri satacağım ya.
Satacak mısın?
Bugün müşteri var. Dur bakalım gelecek akşama.
Öyle mi? Ha, hadi bakalım.
Bir tanesine müşteri var.
Babamlar yatak odası şeysi almışlar arkadaşlar. Bazat almışlar iki tane. Yatakları vardı zaten. Annem geçen diyor keşke diyor biraz daha genişini alsaydık diyor da. Vallahi benim yatağım çocuklarımın yatağı. Bunun kat kat kötüsüydü mesela o zamanlar çocukken almıştım. 17, 18 bak Rahimem 20 yaşına girdi, 21 yaşına girecek.
Annene bakma anne onu burada yapacak.
21 senedir daha da iyice naz duruyor yani.
90 santime 180, 180, 185.
Azıcık daha geniş olsun istiyordu annem.
Evet.
Daha iyi olurdu ama bunlar çok güzel. Yatakları çok güzel. Hani anne dedim sakın acımaz. Sen benim yatağımı görsen o zamanlar ben Bellona'dan aldırdım. Markası güzeldi ama çok ince küçücük bir şey benimki. Yıllarda da büyüttü çocuklarımı.
Taş gibi yatak.
O zaten bir de gelen giden yatacak. Sizinki her gün birisi de yatmayacak.
He.
Onu yapacağınıza kendinize güzel bir yatak alın.
Bizim gene misafir gelirse yatacak, siz gelirseniz yatacaksınız.
Evet. Ben de bugün yine elbise giydim arkadaşlar. Bu aralar elbiseye taktım. Şöyle boydan gösteriyor beni.
Ayaklarını göstermiyor şöyle.
Elmas bacımla ikimizin elbisesi aynı. Şalımı pek sevmezler ama bana şalı yakıştıramıyorlar ya.
Niye yemeğini şulamıyor onu?
Ben düğüne bakarız diye şal yaptım. Her zaman evin içinde öyle dışarıda ne yapıyorum yazmayı. Bugün dedim böyle olsun. Yanına turşu ne koyayım mı? Turşu da.
Turşuyu aslında açacak. Dünyada annen dedim de birini aç da yiyelim diye.
Ama ağzınız da kokar. Geç bu da sarımsaklıya unuttum.
Sucuğu.
İstiyorsan açayım ben. Yoğurt varsa yoğurt koyayım.
Yoğurdumuz ineğimiz yok.
<laughs> Bilseydim yoğurt alırdık.
Diğermencinin evinde un bulunmazmış.
He, öyle. Genelde öyle olur. Annem yoğurtsuz durmaz ama. Yok mu?
Dün evkün diyordu.
Çalar bakalım. Ben şunun altını kapatayım.
Sütü getir de şey dedim diye de.
Unuttu ya.
Hı.
Neyse yaparsınız. İçeceğine şeyle yeriz arkadaşlar. Turşu istiyorsa turşu açayım. Getireyim.
Dur annene diyeyim bari evde.
Nerede turşunuz? He, söyle bakalım.
Görüşürüz.
Ana.
Yazıyorlar ya kumrular diye.
Evet Yüksel ben bizi çek bir diyor. Çifte kumruları.
He, niye çekecek he ben? Ne düğün yok, bayram yok.
Süslendin ya, düğüne gittin, süslendin ya bu.
Ben düğüne gittim he.
Morları giymişsin.
He, hep morla giydim, biri karalar.
İyi olmuş, uydurmuşsun.
Yani gençleşiyor bu.
Uydurmuşsun.
Hey canım.
Bizi kocattı, kendi gençleşiyor.
Yok canım, ne kocaması.
Sen tıraş olmuşsun, sen de gençleşmişsin.
Değil mi?
Vallahi saatler olsun.
Sen ondan iyisin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben iyi diyelim, kokulu çürülü çörek gibi.
Yo vallahi sen de çok güzelsin. İyisiniz.
Değil mi?
İkiniz de iyisiniz.
Görünüyor mu orada?
He.
Yok yok. 62 yaşına girdim daha. Güzelmişti.
<laughs>
Ben daha isterim vallahi.
Zaten güzelsiniz anneanne.
62 yaşında bu, 61 yaşında benim arkadaşlar.
Güzelliği severim.
Eliniz yüzünüz tertemiz. Eliniz ayağınız tutuyor.
He.
En önemlisi o.
Elhamdülillah vallahi. Yaşımıza göre iyi.
He.
Anahtar neredeydi?
Nerede kızım? Oraya bak kaşığın üstüne sandalyenin.
Ha, tamam.
Sen ne ördün ya?
Şimdi ben tabak götür İlkay'ım.
Biz de ne öğrenelim valla.
Getirdim anne.
Annesi şey etti.
Arda İzmir'e gitti.
Düğünü deyince
Arda İzmir'e gitti. He. Ondan sonra biz de annemle evdeydik. İşimizi bitirdik. Hadi babamdan izin aldık, gidelim dedik.
Bizim burada arkadaşlar şey öyle bir laf vardı, öyle diller.
iyi ettiniz vallahi.
Şey, ne, hayda, havada düğün olsa merdivenden kadınlar gider diller.
Esnaf biz öyleyik. Torunlarım da bana çekmiş. Ben pek düğüncüyüm.
Ama şöyle bir şey, Aksaray'da
Ama ne düğünde de şöyle oturacağım, geline gidene bakacağım, oynayana bakacağım, gülene.
he ne yapıyoruz sanki?
Çok güzel, o zaman neşe geliyor bana işte.
He. Bir de Aksaray'da hiçbir şey yok arkadaşlar. Dışarı çıksan nereye çıkacaksın? Evde de işimizi bitiriyoruz. Zaten işimiz yok evde de.
Sıkılıyor.
Ondan sonra Arda da gitti zaten. Hani babam da çalışıyor. Biz de geldik.
Arda'yı Arda de görüyor. Hatta Arda sabah gidiyor, akşam geliyor.
İşte Arda da yok ya akşamları.
He.
Babam da çalışıyor diye geldik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
He, hoş geldin, sefa geldiniz yavrum.
Teşekkürler.
Biz de
Sizi görelim. En önemlisi de size görelim diye geldik.
He.
biz de köy hayatı yaşıyoruz işte.
Sadece düğün için değil.
Bahçe, bağımız yok da.
Ben de bir sahne sonuna uğraşıyorum. Var ya biberlerimi seviyorum, yavrularımı sever gibi gir gelin. Ne olduysa bana bir hal oldu.
Anneanne yine de köyde bir şekilde zaman geçiyor.
He.
Burada iki tane var. Bu mu ki?
Hangisi olsun kızım o bay.
Ha, tutuyorsun değil mi?
Ha bu. He.
Şehirde burası bir değil.
Turşuyu getirdim arkadaşlar. Açayım da yiyelim bakalım.
He.
Getir bir yer var. O turşudan daha hiç bakma, bakma.
Babana iki gündür turşu belli olur. Getirim dedim kaldı.
Yani
Turşucu.
He, turşucu yüksel.
bu sene ben şey turşusu kuracağım. O hıyarana ne diyorlar? Salatalık var ya şu şeyi.
Şey.
Kornişon.
He.
Konuşuyor diye. Konuşuyor mu?
Küçük
Şöyle küçük küçük olanlar.
He he.
kıllı kıllı.
Dikenli dikenli gibi. He, kornişon.
Şey tikeni ondan kuracağım. Sadece ondan kuracağım.
O iyi olur.
Bir patlak doldur ye.
Bir de içine acı koy, acı biber koyun. Biraz acımsı olsun.
Yok hiç he.
He, he canım. Şu Arnavut biberi var ya.
He.
Ondan da içine koyacağım.
Zaten ben öbür salatalığın turşusunu hiç sevmiyorum nedense.
Ondan kurduk ya, o da olur kış günü de.
O şey o gibi oluyor. Yumuşuyor gibi oluyor aynı.
Bilmem işte.
Ama geçen benim boşalttığım bir tanesinde taş gibiymiş.
Değil mi?
Vallahi yedim bir tane daha hiç ne bozulmuş ne görmüş.
Bir de şeyi turşusunu seviyorum. Karnabahar. Karışık olan var ya.
Karnabaharı çok olacak.
He he aynen. O turşuyu severim bir de. Bir de şeyi.
He, onu çıkaracaksın, getir getir yiyeceksin.
Kalık turşusunu severim bir de.
Ondan karnabahardan şeyi koyacaksın işte olur.
Kalık turşumuz da var.
Kornişon diyor o turşu.
Vallahi var.
Böyle şimdi canım istemiyor da.
Ne mi?
Onları severim yani oldu mu.
Annem göster bana sucuğu pişirmiş.
Şöyle yumurtasını da kırdı için annem.
Evet. Altını kısayım biraz.
Şöyle turşu koyduk bir de içecek bardağı.
Ağzını kapatsın kendisi şişsin.
Yok karıştır iyi oluyor öyle.
Şu yanmaya gitti mi hemen kızarmış.
Of.
Gerçi sucuk iyi kızardı mı biz öyle seviyoruz.
Aynen.
Üstüne biraz da acı biber atalım. Bu tabaklara koyalım o zaman Rahime.
Yok ya içinde öyle iyi olur böyle.
O zaman da servis yaparken iyi olmuyor annem.
Ama bu sucuklu yumurta da şey de yenir.
Heh, dur biraz toz biber atayım anne.
Mesela normal sulu yemek olsa zaten servis yaparız ama bu tavada yenir yani.
Evet. Böyle daha güzel tabii canım. Daha da daha güzel çıkıyor da takipçiler kızıyor diye bizim de.
Oradakilerden yani kızmasınlar, bu böyle yenir.
Biz böyle seviyoruz.
Kendimiz yiyoruz bir de başka misafir de yok. O yüzden böyle bu şekil yani.
Evet.
Eline sağlık.
Şunu altına.
Evet arkadaşlar. Turşuyu açtık. Kışın nasıl turşu dürümdü turşu yiyor.
Çok güzel olmuş vallahi.
Bak, sucuğu yemiyor, turşu yiyor.
Sucuktan tatlı turşu vallahi. Eşkileceğiz.
Ana.
Ben de öyle yaptım vallahi.
İlkay de turşu yiyor. Bundan sonra bu turşu gider gayrı.
Aslında bana yasak ama
Özlüyor o zaman.
Yemiyoruz ya.
dayanamıyorum.
Sabahlar her gün getir galiba bundan.
He, getir kura koydum ya.
He.
Tabağa koysun koysun. Melemen de getir annem. Rahime de melemen getirmeye gitti arkadaşlar.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Bize afiyet olsun. Keselerine bereket.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Anneanne.
Anneanne bir yedir.
Kayısı topluyoruz yine. Son kayısıymış. Şükürler olsun.
Son gayet israf olmasın ya.
He, israf olmasın anam. Bir sererim yarın.
Bunda gözü düşenler ne kadar arkadaşlar.
Doğru yarın sererim ben bunu.
Ben de Goruklu beraber halamın üzümünü kopardım. Anne nereden karınca girmiş?
Bakayım tadına.
Ona da mı girmiş?
He, her tarafı karıncaydı. Üfledim. Bak bakalım.
Şeyi de öyle etmiş. Kayısıya nasıl girmiş?
Bak hele içlerinde hep kaşığı.
Ne?
Kayısılar.
Karınca.
Allah Allah.
Karıncalar.
Bayağı güzel. Daha tam olmamış ama çok güzel tadı.
Tadına bak hele anne.
Yine yer çıktı, yer çıktı.
Baba.
Bakın. Toza bak toza.
Oo, o yanına gidiyor.
Abo.
Allah Allah.
Ha, Yüksel baba.
Ha.
Allah dedi ki dur sen ben çırpacağım kulum dedi. Ay. Vallahi bak gördün mü?
Evet arkadaşlar. Şöyle. Bayağı bir rüzgar çıktı birden. Topluyoruz şimdi.
Çıktı kadar tutuyor.
İyice yumuşamış zaten.
İnşallah Rabbim bu sene yağdırdı gerçekten. O kadar çok verdik ki burada özgürlüğü israf edemeyiz arkadaşlar. Annem diyor çekirdeğini de kırıyoruz, yiyoruz diyor.
İnsan ne olacak?
He. Annem iğneni sesli kuruttum yine.
Yerdekilerini alıyor.
Bu kayısı küçücüktü, bir de yeşildi. Sonradan kızardı.
Çekirdeğini ben gidelim. Çekirdeğini.
Sen seviyor musun çekirdeklerini? Ben de ayırdım götürdüğüm çekirdeklerini.
Babam şey
Bak kıracak yerim bile yok işte. Şehir hayatı öyle. Bahçeye çıkıp kıramıyorum bile arkadaşlar.
Essa.
Leğene doldurdum öylece kaldı.
İstesen kırarsın o şeyi bahçede.
Leğene doldurdum Aksaray'da kaldı öyle.
Şey diyor ki ama bahçeye gittir.
Duvarın üstüne oturun diyorum, orada kırın diyorum. Kimse bir şey demez canım, ne diyecekler. Sonra da pasağını toplarım.
Şu şey şurası.
Yaparım yaparım.
Çevirmenin bir de içerisinde.
Yerde sarabilir yani. Bir de o kayada da gidebilir.
Hayatımda domatesi.
He,
Orayı süpürürüm gibi.
Şöyle biraz kaldı tek tük.
Orayı topluyorum, ondan sonra şey dersin. Olay babam yeniden çıktı.
Üzüm de o kadar çok yok herhalde. İdare eder.
Kendi hakları.
O zaman devam edelim. Ben de yardım edeyim biraz.